Herkese merhaba, KOBİ Destek'e hoş geldiniz. Havalar ısınıyor, bahar aylarına giriyoruz nihayet. Gündem de belki havalardan daha da sıcak durumda biliyorsunuz. Bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada enflasyon konuşuluyor. Hepsi bir arada ham madde fiyatlarında özellikle enerji tarafındaki artışlar tüm şirketleri olduğu gibi KOBİ kesimini de zorluyor. Bugün PAGEV Başkanı sevgili Yavuz Eroğlu benimle birlikte. Yavuz Bey bugün Ankara'da acil bir toplantı için bu sabah oraya gitti ama toplantıların arasında beni kırmadı, vakit ayırdı ve KOBİ Destek'te bugün bizimle birlikte. Yavuz Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yoğun gündeminiz içerisinde bir kez daha Bloomberg HT ekranlarında bizimle buluştuğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim şimdi konuşacak çok konu var. Bu haftanın gündemi özellikle KOBİ tanımı tarafına yönelikti. Yeni bir tanımlama var ama bu tanımlama sanki bir miktar KOBİ'lerin finansmana erişimi noktasında, mevcut KGF kredileri noktasında sıkıntılara yol açmış durumda. Önce gündemle başlayalım. Sizin bu konuyla ilgili tespitleriniz vardı hafta başında kamuoyunda. Biraz burada da bize bahseder misiniz? Tablo nedir?
Hande Hanım, aslında konu tamamen bir iletişim kazası. Yani kamu içinde iyi niyetli yapılmış bir mevzuatın bir iletişim kazası sonucu uygulamasına yönelik bir olumsuzluk meydana geldi. Şöyle özetleyebiliriz. Normalde bildiğiniz gibi KOBİ'lerimizin desteklenmesi ülke olarak çok önemli bir hedefimiz. Bu konuda kamu tarafının yoğun çalışmaları var. Bu çerçevede de KOBİ'leri KOSGEB üzerinden tanımlamak ilk planda en önemli konu. Yani hangi firmalarımız KOBİ'dir, hangileri KOBİ dışı firmadır? Bunlar Sanayi Bakanlığımıza bağlı KOSGEB tarafından tanımlanır. Bunun da bir yönetmeliği var. Bu yönetmelik çerçevesinde tanımların içinde belli kriterler var. Bu kriterlerin önemli bir tanesi firmanın ciro büyüklüğü, bir tanesi aktif büyüklüğü, bir tanesi de çalışan sayısı. Bunlar, bu kriterler ülkenin zaman içinde yol aldığı ekonomik yol, efendim TL'de meydana gelen farklılıklar, enflasyon, bunlar hepsi göz önüne alınarak KOBİ'ler adına yenilenir. Yani revizyona uğrar. Nitekim Mart'ın 18'inde 2022, bundan bir ay önce diyebiliriz, Cumhurbaşkanlığı kararıyla KOBİ tanımında revizyona gidildi.
Maksat daha fazla firmamızın KOBİ desteklerinden faydalanmasıydı. Bu amaçla da KOBİ'lerin daha önce sınır olarak belirlenen ciro sınırı 125 milyon, 125 milyondan 250 milyona çıkarıldı. Burada da maksat daha fazla firmamız KOBİ desteklerinden yararlansın. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Ancak bunun sahada uygulamasında KOBİ tanımının birçok noktada, birçok mevzuat içinde, birçok kurum tarafından da temel alınması sebebiyle farklı noktalarda sorunlar ortaya çıktı. Bunların bir tanesi hemen söyleyebileceğim kredi garanti fonundan kredi temin edip yatırım yapan, buradan kefalet alan daha doğrusu firmaların tanımlamasında da KOBİ ve KOBİ dışı tanımı var. Bu KOSGEB'in yönetmeliğindeki tanım kullanılıyor. Ve bu tanıma göre de firmalarımıza KOBİ ise yanılmıyorsam 35 milyon TL'ye kadar bir kefalet üst limiti, KOBİ dışı ise 250 milyon liraya kadar bir kefalet üst limiti uygulanıyordu. Ancak bu seferki geçişte bu iletişim noktasındaki sıkıntı sebebiyle hali hazırda KGF'ye kredi başvurusunda bulunmuş ve 3. ayın 18'indeki bu değişiklikten önce KOBİ dışı tanımında olup da 250 milyon liraya kadar olan limitten yararlanan firmalar birden KOBİ tanımı içine girince aslında iyi amaçla yapılan bir şey. Bu tarafta bu firmaların yaptıkları büyük çaplı yatırımları sekteye uğrattı. Bu noktada bir sıkıntı yarattı. Ancak biraz önce sizin de dediğiniz gibi ben şu anda Ankara'dayım. Bugün de gerek KGF Genel Müdürümüzle, Tahsis Müdürümüzle sabah bir toplantı yaptık. Onların bu konudaki çalışmalarıyla, Hazinenin bu konudaki hızlı aksiyonuyla, Hazine Bakanımızın bu çerçevedeki çalışmalarıyla bu sıkıntının çok kısa sürede, yani eli kulağında olduğunu çözümünün çok net söyleyebilirim. Bu da çok sevindirici bir haber. Sizin yayınınızda paylaşıyorum. Bu vesileyle de çok hızlı bir şekilde bu konunun çözümünde ciddi çalışma gösteren, bu konuda sanayicinin yanında misyon üstlenen KGF'nin yönetimine, çalışanlarına, Hazine Bakanlığımıza da sorunun hızlı çözümü için teşekkür ediyorum. Kısa vadede bir hızlı çözüm üretildi. Uzun vadeyle alakalı da bu tür sorunların olmaması adına gerek KOSGEB'le gerek Hazine Bakanlığı'nın kendi arasındaki iletişimiyle bu sorunun tekrar vuku bulması engellenecek bir çalışma yapıldı. Bu anlamda da bu müjdeyi sizin yayınınızda sanayiciler adına da ben paylaşmak isterim.
Çok sevindim. Gerçekten KOBİ'lerin finansmana erişimi konusunda zaten hali hazırda büyük sıkıntılar var biliyorsunuz. Öncelikli sorunların başında finansman geliyor ve bu konuda da kamunun desteği çok önemli Türkiye'deki KOBİ'ler için. Şimdi Sayın Erdoğan da açıkladı. Yeni KGF kredileri de düşünülüyor bildiğimiz kadarıyla. Acaba bununla ilgili bir bilginiz var mı? Yeni dönemde yeni KGF kredileri KOBİ'lerin hizmetine sunulabilecek mi? Beklentiniz ne doğrultuda? Bugün Ankara'da herhangi bir not aldınız mı buna ilişkin?
Hande Hanım, şunu söylemem lazım. KOBİ'ler bizim ekonomimiz için çok önemli ama sadece bizim ekonomimiz için değil. Bugün buraya gelirken küçük bir araştırma da yapmıştım. O da şu, bakın bugün dünyanın en gelişmiş ekonomileri dediğimiz Avrupa Birliği'ne baktığınızda Avrupa Birliği'nin ekonomisindeki döngünün %70'i KOBİ'ler tarafından yapılıyor. Yani Avrupa Birliği'nde biz hep büyük firmaları olduğunu, onların etrafında ekonominin döndüğünü düşünürüz. Ama Avrupa Birliği'nde %70'ler civarında, Amerika'da %80'ler civarında. Dolayısıyla ülkemizde de çok yüksek oranlarda. Şunu biliyoruz, KOBİ'ler esnekliklere, hızlı inovasyona adapte olmaları sebebiyle ekonominin can damarı. Tabii bunların da en önemli konusu finansman konusu, sizin de dediğiniz gibi. Çünkü KOBİ'lerde fikir var, KOBİ'lerde dinamizm var ama büyük firmalara nispeten finansman eksikliği var. Yeni başlamış süreçler, dolayısıyla desteklenmesi lazım. Finansman konusunda tabii bizim Türkiye'de KOBİ'lerin finansmanı konusunda ağırlıklı olarak yine KGF'nin birçok destek paketi var. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ihracata yönelik ve turizm sektörüne yönelik bir paket vardı. Çok da büyük bir paket. Bu paket KOBİ'lerimizin özellikle ihracata açılması adına çok büyük bir misyon üstlenecek. Bunun detayları dün müjdesi verildi ama detaylarını bekliyoruz. Alt kırılımını bekliyoruz. Burada da bu konuyla ilgili zaten çalışmalar olduğunu görüyoruz dünkü açıklamadan sonra. Bu özellikle ihracata destek paketiyle KOBİ'lerimiz ihracat, yani hem döviz bazında ülkeye girdi sağlayacak, hem kendilerinin büyümesini sağlayacak, hem de KOBİ'lerimizin ihracatla know-how'ları, dünya pazarındaki bilgileri artıyor. Bu anlamda finansman noktasında hemen söyleyebileceğim, dün akşam açıklanan büyük ihracat paketinin uygulanması şu anda gündemdeki KOBİ'lerimiz adına en önemli finansman modeli, buradaki bir açılım olarak görebiliriz.
Peki Yavuz Beyciğim, bu dönemde en önemli başlıklardan bir diğeri de ham madde maliyetleri tarafındaki artışlar, girdi artışları diyelim. Pek çok konuda üretimi ithalatla gerçekleştiriyoruz ya da yaptığımız üretimin önemli bir bölümünde ithal ürünler kullanıyoruz. İhracatımız tarafında da tabii ihraç ettiğimiz ürünlerin de ham maddesi tarafında da çok ciddi bir şekilde artışlar oldu. Başta enerji maliyetleri olmak üzere ve öyle görünüyor ki Türkiye'de ve dünyada enflasyonist ortamın devam etmesi bekleniyor. Ukrayna-Rusya savaşının etkileriyle enerji fiyatlarındaki artışlar da keza öyle. Bütün bunlarla acaba KOBİ kesimi sadece küçük ölçekliler değil orta ölçeklileri de burada gündeme almak gerekir. Belli bir büyüklüğe ulaşmış şirketler için de aynısı söz konusu. Nasıl baş ediyor? Mesela PAGEV bünyesinde bu konuyla ilgili hangi başlıkları öne çıkarıyorsunuz ve yeni dönemde acaba bu artan girdi maliyetleriyle mücadele etmek için nasıl bir yol haritası var KOBİ'lerin önünde?
Evet. Şimdi burada tabii demin söylediğiniz gibi global ölçekte yaşanan enflasyon, emtia fiyatlarındaki hızlı çıkış bu konu KOBİ'lerimizi çok etkiliyor. Nereden etkiliyor? Bir tanesi tabii ki yükselen ham madde fiyatları KOBİ'lerimizin en büyük girdisini oluşturduğu için ham maddeler, ara mamuller finansman noktasında bir kere zaten biraz önce de bahsettik. KOBİ'lerin en önemli zayıf noktası veya gelişmeye destek ihtiyacı olan noktası finansman noktası. Bu konudaki ihtiyacı kat be kat arttırıyor. Hemen örnek vermek gerekirse yani bundan 2 sene önce 1000 ton ham madde kullanan bir KOBİ'nin bunun finansmanı için ihtiyacı 1 milyon dolarsa bugünkü ihtiyacı 3 milyon dolar. Dolayısıyla çok ciddi anlamda bir finansman ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bunun çözümlenmesi adına yapılması gerekenler var. Biraz önce bahsettim. Ülkemizde özellikle KOSGEB'in, KGF'nin, yine dün açıklanan pakette ihracatla alakalı destek modellerinin daha hızlı sahada uygulanması gerekiyor. Bu birinci bacağı. Çünkü başka türlü ham maddeyle ilgili sıkıntıyı çözmek mümkün değil. İkincisi tabii önemli bir noktada para olsa bile, finansman sağlansa bile tedarik güvenliği ham maddede. Bu noktada da Türkiye'nin özellikle ham madde partnerlerini, ticaret partnerlerini geliştirmesi lazım. Çok sevinerek söylemeliyim ki son dönemde özellikle dış politikamızda Mısır'la, Suudi Arabistan'la, efendim komşu ülkelerle ilişkilerimizin iyileştirilmesi noktasında karşılıklı adımların atılmış olması ham madde tedariği noktasında da Türkiye'ye farklı alternatifler verecek. Biz bu noktada özellikle İran'ın da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü İran'da da birçok ham maddeler var. Bu konuda da İran'la ham madde konusundaki işbirliğimizin geliştirilmesi de tedarik güvenliğimiz açısından önemli diye düşünüyoruz. Yine ham madde konusunda bir boyutta özellikle bu ham maddeler ülkemize girerken uyguladığımız ilave vergiler var. Bunlar normal zamanda özellikle yurt içinde ana ham madde üreticilerini korumak adına yapılmış uygulamalar. Ancak bugün çok özel sizin de bahsettiğiniz bir konjonktürden geçerken bu vergilerin indirilmesi, bu vergilerin bir kısmının ertelenmesi söz konusu. Nitekim görüyoruz KDV'de yapılan çalışmalar var ama benzerlerinin ham madde ithalatı üzerindeki vergilerde de aynı şekilde gözetim, koruma önlemi gibi yapılarda da ek maliyetlerde de indirime gidilmesinin faydalı olacağını düşünüyoruz.
PAGEV olarak yaptığımız çalışmalardan bahsettiniz. Hemen bir örnek vermek istiyorum. Türkiye'de birçok KOBİ'mizin plastik sektöründe ürün ürettiği veya onlardan alan birçok firmanın ambalaj olarak tüketicilere ulaşan polietilen diye bir ham maddemiz var. Bu ham madde ile ilgili yurt içindeki üreticinin bir anti-dumping, yani bir ekstra vergi koyulmasıyla alakalı talebi vardı. Biz kamuyla görüşerek bunun zamanlamasının doğru olmadığını, böyle bir verginin ekstra maliyetler getireceğini, KOBİ'lerimizin artan maliyetlerini daha da yüksek hale getireceğini bahsettik. Gerçekten de bundan 2 hafta önce kamu firmayı çağırarak yurt içindeki yerli ham madde üreticisini bu talebini geri çekmesini istedi ve kaldırıldı. Bu tür güzel uygulamaların artması gerekiyor. Çünkü iç piyasada gerçekten KOBİ'lerimizin finansmana ulaşımı, bu ham madde artışlarını en azından bu dönemi rahat geçirebilmesi adına çok önemli Hande Hanım.
Yavuz Bey, PAGEV sizin önderliğinizde sektörün, KOBİ'lerin, sanayicinin sorunlarını gönül rahatlığıyla dile getiren ve bu noktada kamuyla iletişim halinde olan bir kurum. Bu çok önemli. Çünkü bu süreçte, bu olağanüstü dönemde kamunun KOBİ kesimine destek vermesi elzem görünüyor geldiğimiz noktada. O yüzden bu çabaların hepsi son derece kritik. Diğer yandan sizin de bahsettiğiniz, benim de hep altını çizdiğim üzere her koşulda finansman ihtiyacı katlanarak artıyor. Şimdi biliyorsunuz ki şirketlerimiz sadece kamu kesiminden ya da içerideki bankalardan değil, yurt dışından da finansman sağlıyor ve bu noktada şirketlerin kredibilitesi kadar ülkemizin kredibilitesi de önem kazanıyor. Dolayısıyla karşılıklı bir işbirliği olması son derece kritik. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Siz de geçtiğimiz dönemde özellikle Türkiye'nin CDS'lerindeki yükselişin şirketlerin, sanayi kesiminin, üreticinin yurt dışından finansmana erişiminde engel olduğunu söylemiştiniz. Acaba bu noktada da kamuyla görüşmeleriniz var mı? Şirketler böyle bir riski bertaraf ederek nasıl hareket edebilir? Nasıl daha sağlam yapılara kavuşabilirler acaba finansman arayışı içerisinde?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Tabii Türkiye önemli bir miktar özel sektör finansmanını yurt dışından da sağlıyor. Ancak gerek dünyadaki şu anki ekonomik konjonktür, gerek Türkiye'nin ekonomik konjonktürü, gerek yaşanan bu savaş, bunlar hepsi negatif değerleme yaratıyor ülke adına. Bunları da CDS'lerde çok net görebiliyoruz. Maalesef bir örnek de paylaşmakta fayda var. Bunu çok yakın bir tarihte hemen Ukrayna-Rusya savaşının öncesi Kanada Exim Bankı ile Türkiye firmalarımızın yaptığı çalışmalarda bir sekteye uğradı. Kanada Exim Bankı Türkiye'ye bütün line'larını durdurdu. Sebebi de hem bu CDS'lerdeki genel risk algısı, bir de üstüne Ukrayna-Rusya savaşı diyerek böyle bir yaklaşımda bulundu. Tabii biz bunu bir tarafıyla evet ülke olarak yapılacak bu noktada faaliyetler, bunların daha iyi noktaya gelmesi için yapacağımız çalışmalar önemli. Ama bir tarafta da çok net olan bir şey var. Bu dönemde biz kendi ülke kaynaklarımızı da kullanıp bu süreçleri aşmamız gerekiyor. Bu noktada özellikle demin bahsettim. Bizlerin hem Türkiye'deki bankalarımız, hem Türkiye'deki KGF gibi kuruluşlarımız, Exim Bank'ımız, bir de son dönemde çok hoşuma giden, daha önce de bizim dile getirdiğimiz ihracatçı birliklerinin de aynı zamanda KOBİ ihracatçıları destekleyen, fonlayan bir yapı oluşturulması veya kredileri garanti eden bir yapı oluşturulması adına yapılan çalışmalar, yakın zamanda bunlar duyuruldu. Bunlar hep pozitif. Yani bizim ilk planda tabii ki içeride kendi öz kaynaklarımızla nasıl daha fazla bu sorunu aza indirebiliriz? Çünkü reel bir durum var. Yurt dışından gelen kaynaklar ya yok ya da pahalı. Bu süreçte biz Türk özel sektörü olarak adapte olup sürecin çözümüne katkı vermemiz gerekiyor. Merkez Bankası'nın biliyorsunuz geçen hafta da söz konusuydu. Bu ihracat bedellerinin Merkez Bankası'na bozdurulması limitinin arttırılması konusunda bir çalışma var. Şu anda ülke olarak ihracata ihtiyacımız var. Ciddi anlamda döviz girişine ihtiyacımız var. Daha fazla KOBİ'mizin ihracatçı olmasına ihtiyacımız var. Bu anlamda finansmanın da açık ve net olaya pragmatik bakmak lazım.
Evet.
Ülkede şu anda finansmanımız sınırlıysa bunu hedeflere yönelik kullanmamız gerekiyor. Burada da ihracata yönelik KOBİ'ler, ihracata yönelik yatırımlar, yüksek katma değer içeren yatırımların desteklenmesi, teşvik edilmesi, finanse edilmesi çok önemli diye düşünüyorum.
Yavuz Beyciğim, bir iki dakikamız kaldı ama siz de altını çizdiniz. Özellikle yüksek katma değerli yatırım dediniz. Biliyorsunuz dünyada baş döndürücü bir teknolojik değişim, hız var. Pek çok anlamda özellikle araştırma geliştirme konusuna yatırım yapmak gerekiyor. Aksi halde attığımız taş, hani derler ya, ürküttüğümüz kurbağaya değmiyor. İhracatımızda müthiş bir artış var. Tarihi rekorlar kırıyoruz. Ancak baktığınızda katma değer noktasında, kar marjı noktasında çok zor yol alıyoruz. Acaba bu konuda KOBİ kesiminin faaliyetleri nasıl şekilleniyor? Nasıl bir yine aksiyon içerisinde olmak gerekiyor? Bu taraftaki yatırımları arttırmak ve daha katma değerli ürün yaratabilmek, satabilmek adına.
Kesinlikle Ar-Ge faaliyetlerine ayrılan bütçelerin arttırılması lazım. Bunun için KOBİ'lerin de kendi içinde sağlıklı bir finansman yapısı, sağlıklı bütçelere ayırabilecek yapıları ve bunu isteyen müşteri kesimlerine hitap edecek bir çalışma, dağıtım kanallarının olması gerekiyor. Bu noktada sivil toplum kuruluşlarına düşen görevler var. Kamu tarafı bu konuda çalışmalar yapıyor. Bunları arttırması lazım. Hemen iki cümleyle PAGEV olarak da biz de KOBİ üyelerimizin araştırma geliştirme ihtiyaçlarını tekrar laboratuvar kurmak, tekrar maliyete katlanmak yerine tek elden bütünleşik yapması için PAGEV Plastik Mükemmeliyet Merkezi'ni inşa ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın himayelerinde Küçükçekmece'de şu anda inşaatı devam ediyor. Umuyorum ki biz buradan birçok KOBİ'mize, en azından kendi sektörümüzdeki firmamıza bu noktada çok daha hesaplı Ar-Ge yapma imkanı oluşturacağımızı düşünüyorum.
Yavuz Beyciğim, çok çok teşekkür ediyorum. Ankara'dan vakit ayırıp bize katıldığınız için çok sağ olun. İyi hafta sonları şimdiden.
Ben çok teşekkür ederim Hande Hanım. Sağ olun.
Evet, PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu ile birlikteydik bu haftaki KOBİ Destek'te. Bu hafta biraz güncel sorunları masaya yatırmaya çalıştık ama bu sorunlar aslına bakarsanız farklı derecelerde tüm yolculuk boyunca bizimle birlikte olacak. İki mesaj var. Birlikten kuvvet doğar ve ikincisi de özellikle katma değerli yatırım noktasında finansmanı değerlendirmek büyük önem taşıyor. Geleceği inşa etmek, ideal şirketlere kavuşmak için.